Ne yapıyorsunuz ya?
Hızlıyız. Az kaldı. Dur. Ne olmuş?
Durduramıyorsun işte yani onu demek.
Niye ki? Durdururum.
Neyi abi? Sen ne yap?
Sadece denk gelmiş.
Durduramıyorsun.
Ne yap?
Bu ne ya?
Şuraya gelince durduracağım. Sana yaptım herhalde.
Neyi durduracağım?
Elimi şöyle götüreceğim. Buraya gelince dur diyeceğim bana.
Tamam.
Tamam mı? Ama bakmak yok.
Dur.
<laughs>
Hayır neden biliyor musun? Sen yavaşlatıyorsun, durur gibi yapıyorsun.
Tamam abi sen bana yap, sen bana yap.
Nasıl yavaş?
Bir dakika yaparım size rica ederim.
Allah Allah ne alaka? Aa bak şöyle istiyorsan
Tamam, tamam.
Ha bir daha yap abi, bir
10
Tamam bir dakika.
daha yap, bir daha.
saniye yapayım.
Bir dakika çekil.
Yapamazsın oğlum, durduramazsın.
Ya durdururum ya.
Abi yapamayacak bir şey yok ki. Bir dakika. Yapamayacak bir şey yok ki.
Yapamazsın ki.
Abi.
Vallahi billahi yaparım.
Çok zor yani.
Vallahi billahi yaparım.
Bir dakika.
Vallahi yaparım diyorum ya. Yemin ediyorum.
Bak
Bir dakika tamam.
Sen
bak izi koyuyorum ha bak bak.
Tamam izi koy, izi koy, tamam izi koy.
hızlıyla oynuyorsun abi.
Hazır mısın bak bak.
Tamam hazırım.
Hızlıyla oynuyorsun.
Ya o nasıl herhalde o şey o zaten.
Tamam bir dakika tamam.
Aa böyle yapayım mı?
Susar mısınız ya? Susar mısınız bir dakika? That's right.
Yeah, doldu oldu.
Nerede dur?
Oldu işte aynısı.
Ha şimdi bak. Buraya geliyor.
He.
Bir daha yapma.
Ne oldu? That's right.
Hadi yap, yap. Hadi hadi.
Tamam.